Aslına bakarsanız Mahir Ünal'ın e, cep telefonlu köylü örneği e, gerçekleri çarpıtmanın, eğip bükmenin, e, siz ne söylerseniz söyleyin, kim hangi hakkı, hangi talebi dile getirirse getirsin, onu görünmez hale getirmenin, gerçekleri çarpıtmanın çabasıdır. Yeni bir çaba değil, e, bunu Cumhurbaşkanı da uygulamıştı, Mahir Ünal da diğer A K P'li yetkililer de uyguluyor. Köylünün söylediği çok açık. Bizi mahvettiniz, bizi öldürdünüz diyen köylüye cebinde cep telefonu var mı, interneti var mı? Eğer köylü e, cebinde akıllı telefonu varsa, marka telefon kullanıyorsa, interneti de varsa ölen biten yoktur demeye getiriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Malatya'da evimize ekmek götüremiyoruz diyen vatandaşa e, çok abartılı konuşuyorsun, al bir keyif çayı iç diyerek e, cevap vermişti. Dolayısıyla e, asıl yaşanılanı olanı değil, e, onu gizlemeye dönük bir çaba ama ortada şöyle bir gerçek var. E, ülke köylüsü borçlanarak üretim yapıyor. Borcu olan köylüler Ankara yollarında, Ankara kapılarında, Türkiye Büyük Millet Meclisi kapılarında borçların faizi silinsin e, ve e, borçlar uzun süreli ertelensin diye taleplerde bulunmak üzere, eylemler yapmak üzere defalarca Ankara'ya gidip geldiler. Duyan var mı? Yok. Gören var mı? Yok. Ne Tarım Bakanlığı, ne Mahir Ünal, ne Cumhurbaşkanı Erdoğan köylünün çiftçi borçları ertelensin talebini bile duymazdan, görmezden gelir durumdalar. Mahir Ünal köylünün cebindeki cep telefonunu örnek veriyor ama çiğ süt fiyatının on üç ay boyunca aynı fiyatta kaldığını söylemiyor. iki bin yirmi birin Ocak ayında çiğ süt fiyatına yüzde yirmi üç zam yapıldı. Ama on üç ay boyunca, geçtiğimiz on üç ay boyunca köylü sütünü aynı fiyattan sattı. O bir yıl içerisinde, on üç ay içerisinde yem yüzde altmış zamlandı. Bunun hesabını veren yok. Köylü diyor ki yem fiyatları düşürülsün, ilaç, gübre, mazot fiyatları düşürülsün, bunlar da destek sağlansın. Üretici köylü mazottan Ö T V'nin kaldırılmasını istiyor. Pırlantada, uçaklarda, yatlarda kaldırılan yakıt Ö T V'lerinin aynı zamanda üretici köylünün kullandığı mazotta da kaldırılmasını istiyor. Ortada şöyle bir gerçek var. Mahir Ünal istediği kadar telefon örneği versin. Köylü artık borçlanarak üretim yapar durumda ve bu sürdürülebilir durumda değil. Geldiğimiz nokta itibariyle de onun için tarım kredi mağdurları diye büyük bir kitle oluştu. Bu kitle borç faizlerinin silinmesini, üretici köylülerin tarım krediden aldıkları borçların faizlerinin silinmesini, kalan paranın da ana paranın da Yıllar içerisinde taksitlere bölünerek ödenmesini talep ediyorlar. Mahir Ünal bunları görmüyor, görmek istemiyor. Çünkü A K P'de yöntem bu. İşçiyi, emekçiyi, üretici köylüyü, onların taleplerini görme, sermayenin isteklerini yerine getir. Onun için de tarımda ithalatçı politikalar hakim, tarım tekellerinin, şirketlerinin çıkarlarını koruyan politikalar hakim.